Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizinle birlikte Kafa topunun ilk bölümüne başlıyoruz. Yani kafa topuna başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ıı, ben bayağı seyirler yapacağım. Arkadaşlar ıı, çarşamba günleri kafa topu, perşembe günleri ıı, kafa basketbolu, cuma günleri kafa tenisi arkadaşlar. Iı, Cuma günleri kafa tenisi. Cumartesi günleri ya boş arkadaşlar ya işte. İşte arkadaşlar başlıyoruz. New game. Hangi takım? Oğlum Arsenal'la direkt başlayayım. Arkadaşlar evet. Ay arkadaşlar düştü yanlışlıkla. Evet arkadaşlar ilk maçımız başlıyor. Süper. Arkadaşlar. Aha hiç kasmıyor, çok iyi. Hı? Gel lan. Ah! Lan vuramıyorum. Ah! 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 Oh. Ulan Spacı çarpışıyor mu evet? Ah, lan aa, topa vuramıyorum ben ya. Lan hayırdır? Aa. Arkadaşlar iki maç olacak her zaman. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki maç yapacağız bugün, evet. Al. Lan kaybedeceğim lan. Hayır kaybetmek istemiyorum. Hayır. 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 Lan. Hı, hı. Evet arkadaşlar ilk maçımız inanılmazdı. Ha. Yanlışlıkla da alabiliyoruz arkadaşlar. Bu zıplayış demek sandım. Spy yani zıplayış. Bu arkadaşlar ıı, şut demek. Bu arkadaşlar B'ye tıklayınca büyük büyük oluyorsunuz. Bu arkadaşlar kale. Bu şut dedim. Bu ne? Bunların ikisini bilmiyorum. Diğerlerinin hepsini biliyorum. İkinci maçımız arkadaşlar. Bayağı kısa sürdü ama yapacak bir şey yok. Space All Start. <laughs> Saçma oldu biraz arkadaşlar. Aa.
Ayşe teyze evin altında bizim depoda eşyalar var. Onları Ne alacağım?
Aa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videolarım Minecraft'la ilgiliydi.
Koli vardı, bir de halı vardı. Ne kolisi?
Minecraft Neto dünyasına nasıl gidilir?
Bardak var.
İşte öyle arkadaşlar, Neto dünyasına nasıl gidilir? İşte öyle adamı göstereyim. Oha! Zamana bak lan. Bu kadar fazla mı? Bir dakika. Wow!
Anne benim telefonum.
Kendi kalesine iki sıfır yeniyorum. Evet arkadaşlar, neydi? Neyse. Arkadaşlar bizim eski videolarımız neydi? Evet şeydi. Nether dünyasına nasıl gidilir? Bir de koruyucu ve fıtıl nasıl yapılır? Vallahi Ender dünyasına nasıl gidilir onu yapacaktım ama yapmayacağım ya da yapacağım arkadaşlar, bilmiyorum. Neyse iki, adam iki iki beraberliğe uğraştı. Ben daha burada konuşuyorum. Lan. Lan gol atmalıyım. Aa, hayır. Lan kendi kaleme atma. Atmayacağım kendi kaleme. Hayır. Son yirmi saniyede kendi kalene atıyorum ya. Kendi kaleme atıyorum ya. Aa, hayır. Aa, yeniliyorum ben, çok eziyim ya. Kafa okey ya da kafa voleybolusunu da basabiliriz arkadaşlar. Neyse. Hayır. Böyle Onur golümü atayım. Yardım edin Onur golüm. Onur gol. Zaten onun golüm. Aa, bitsin maç. Bir gol daha yemek istemiyorum. Evet, evet arkadaşlar. Bitiyor diğer maçımızda arkadaşlar. İki maçta kaybettim. İnanılmaz bir başlangıç şekli arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Ay, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.